Dükkan işi tamam. Yarın da mobilya ve dekorasyon işini halledeceğiz.
Tamamdır dayıcığım. Beni de bir iş, bir kariyer sahibi yaptın ya. Allah senden razı olsun be dayı.
Ne demek Yarcan'ım? Dayılar başka ne için vardır ki zaten ha?
Sen dayısın ama her şeyden önce kralsın ya. Kral. Ben gideyim bir ablamlara kendimi göstereyim. Ondan sonra uğrarım yine. Tabii müsait olursanız dayı.
Tamam Yarcan, bak işine.
Oo, bütün aile de burada toplanmış.
Ay benim yarcanım da gelmiş. Hoş geldin yarcanım. Kaynanası bunu sevecek. Otur sana dayının Çin çayından koyayım.
Ne çayıymış o ya?
Dayının Çin çayı Avrupa'dan getirmiş.
Vallahi kral adam şu dayım ya. Kral adam.
Kral ki ne kral. Avrupa'dayken Çin'e uğramış hemen. Oranın başkenti ya. Oradan getirmiş.
Biraz daha versene.
Ay. Evet çaylar bir iki, çaylar bir iki. Yavrularım. Oh. Ay. Ben de kendim acıcık koyayım.
Vallahi bir rahatlama geldi ya.
Ay.
Ya benim kolumda bir uyuşma var. Sende var mı öyle bir şey?
Benim kalbimde bir uyuşma var. Gerçekten. Kelebeklerin uyuşması.
Rahatlatıyorsun.
Ya benim kolum da çok güzel biliyor musun?
Ah.
Şu tenin güzelliğine bak ya.
Gerçekten tenin güzelliğine bak. Ay tenin güzelliğine bak.
Şuna bak ya. Memleketin playboyu ya. Şuna bak ya. Gel buraya gel.
Ya enişte ya.
Şunlara bakın. Şunlara bakın.
Nerede?
Maymun.
Nerede? Alet nerede alet?
Maymun.
Alet nerede?
Hangi alet?
Alet nerede?
Aşağıda enişte ya.
Çal bugün çal. Ben yani inanır mısın? Bir acayip oldum ya.
Sabahlara kadar müzik yapıp coşalım enişte.
Sana bir şey diyeceğim. Yılbaşı geçti mi?
Geçti enişte.
Geçti değil mi?
<laughs>
<laughs>
Benim mutluluk çaylarım nerede?
What's the problem, honey?
Yanaklar da alal olmuş. Ya.
Birleşik Arap Emirlikleri gibi olduk. Bütün komşu komşu ülkeleri birbirini öpsün. Bulgaristan mısın?
Ay iyi insan çayının üstüne gelirmiş. Hoş geldin Özcan dayım.
Hoş bulduk.
Dayıların kralısın sen vallahi. Yemin ediyorum bak şu yaptığın iyiliği kimse yapmamıştır bize. Hakikaten çok hora geçti getirdiğin çay. Bak dayın ayaklarından geziyor.
Ay dayı evde ayaklarla gezmiyoruz. Dayıcığım, annemle ben ikinci çayımızı içtik, üçüncü çayımızı içtik, dördüncüsünü içtik. Çocuklar öyle, beyim öyle, mükemmel, kardeşim öyle. Dayıcığım, ne kadar midelerimiz gevşedi.
Aman bir gevşedi, bir gevşedi Özcan'ım. Bir gevşedi, bir gevşedi.
Afiyet olsun.
Özcan'cığım inanır mısın başımın ağrısı vardı demin gelirken. Yolda bir sürü şeyler yaşadım. Fakat bir anda geçti biliyor musun baş ağrım?
Gökhan'cığım hoş geldin hayatım. Gökhan'cığım neyin var? Gökhan'cığım ne oldu hayatım? Anlayamıyorum neyin oldu.
Oo, damat gelmiş. Elini yüzünü çabuk yıka da in aşağı. Damat, birazdan kuzular gelecekler.
Gökhan'cığım. Ha. Tamam babacığım. Tamam hayatım.
Kuzular.
Tamam babacığım.
Bir dakika. Abiye.
Dayıcığım.
Sen bu çaydan kaç kaşık koydun bu çaydanlığın içine?
Dayıcığım yanlışım yoksa eğer o kutunun içinde 3 paket vardı. 2 paketini koydum, bir paketi kaldı.
Ne yaptın kızım sen ya? Yarım çay kaşığı koyacaksın bu çaydanlığın içine. Ne yaptın sen ya? İçme.
Güzel ama bırak.
Ya tamam ya yeter, yeter artık yeter. Yeter içmeyin artık tamam.
Al dayı ya. Al sen.
Yarcan. Bırakın şimdi tamam. Abiye. O ne elindeki?
Dayı uçak geçiyor bak.
Ya ne yapıyorsunuz? Tamam artık tamam bitti. Bitti tamam kuş. Ne kuşu? Horoz mudur ne boktur bu be?
Yalakız.
Niye bu kadar sinirli bu abiye?
Evet, evet. Niye öylesin sen?
Ay.
Ay çocuklar babayınıza emme indi ne kadar güzel. E haydi adostlar bir an önce kalkınalım, kendimize gelinelim, toparlanalım da misafirliğimize gidelim. Seval'la Gökhan'a misafirliğe gidiyoruz dayıcığım.
Yapma ya. Gitmeyin ne olur gitmeyin. Burada kalın. Nereye gidiyorsunuz ya?
Ay yalvarıyor gitmeyin diye, sevgiye bak, aşka bak.
Bittim ben, bittim. Ya bildiğimiz Çin çayı bu. Yanlış bir şey yok ki. Ufacık çay kaşığıyla azar azar koyacaksın bunun içine. Kız gitmiş bütün çayı içine boşaltmış ya. Müşteriye böyle azar azar verecektim. Şimdi komşular yanlış bir şey zannedecekler ya. Bittim ben ya.
Kuzular geldi.
Siz durun çocuklar, ben açarım.
Gökhan, hayatım. Aa, Gökhan'cığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Canım.
Yaşadığımız kuzu işkencesine kesin bir çözüm getireceğim.
Ay Gökhan, Gökhan'cığım dinle beni. Bak bir şey diyeceğim. Dinler misin? Birazdan kuzular geldiğinde babam onların ne kadar iğrenç, patavatsız ve saygısız olduklarını gördüğünde onlara hak ettikleri dersi verecek.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Koro.
Bir dünya bırakın.
Biz çocuklara.
Efendim kapıda kalmayın. Buyurun. Buyurun.
Müsaade eder misin Hayat ağacım? Pardon, pardon. Çok teşekkür ederim gerçekten yani. Bütün ailecek hepinize derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum gerçekten. Yani bugün bu dönemde özellikle sizi muhabbetle kucaklıyor. Hatta selam ve saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Yani müsaade buyurur musunuz efendim?
Ne için müsaademizle?
Muhabbetle kucaklaşmaya. Kurban oldum.
Sağ ol. Berhudar ol evladım.
Adam ya. Ya şöyle sarıldı mı hakikaten kalp kalbe derler ya yani. Adam ya. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın.
Çok sağ olun. Adam gerçekten bu yaşına gelmiş hala mütevazılığını koruyor. Size ancak şöyle bir şey ifade edebilirim. Atım Arap, tır benim aman aman. Aman vilayetim, Ankara koçum. Al sana fındık fıstık. Ne haber Gökhan? Ne haber anam? Nasılsın?
Teşekkür ederim Erman abi.
Nasılsın yavrum? Nasılsın yavrum?
Mersi abi, mersi. Bir mukabele. Sen de öyle.
Sabah.
Saygıdeğer beyefendiler ve Seval hanımefendi. Beni ve nadide ailemi bu güzide akşamda burhan burhan insanlık ve kardeşlik kokan bu muhteşem akşamda adeta bir tanrı misafiri kabul eder edasıyla evinize davet ettiğiniz için size ne kadar teşekkür etsek azdır. Yavrum, Evimizin bahçesinde sadece sevgi ve şefkatle yetiştirdiğimiz bu kır çiçeklerini size olan minnettarlığımızın bir nişanesi olarak kabul ediniz lütfen. En derin saygı ve sevgilerimizle bilgilerinize arz ederim.
Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Ne diye zahmet ettiniz Abiye Hanımcığım?
Hayır Kadir Bey amcacığım, hayır. Sizin bizler için girdiğiniz bunca zahmetin yanında bizim size getirdiğimiz bir buket çiçeğin lafı mı olur? Tekrar teşekkür ederim. Melek bunlar, melek. Hem karı hem koca. İkisi de melek.
Teşekkür ederiz.
Kadir Beyciğim, nasılsınız inşallah?
İyiydim. Siz teşrif edince çok daha iyi oldum Berrin Hanımcığım.
Teşekkür ederim. Efendim, ben Yalova'dayken incik boncuk işleriyle uğraşıyordum. İstanbul'a gelirken yanımda şu minnak, affedersiniz, minik nazar boncuklarından getirdim. Şimdi bunu takmak istiyorum size fakat böyle baktığım zaman yaşınıza rağmen inanılmaz diri görüyorum sizi.
Takın efendim, buyurun.
Takacağım, takacağım. Yüksek izninizle şuraya takıyorum efendim.
Estağfurullah. Takın.
Evet.
İşte benim anneciğim bu raddede mükemmel bir insandır.
Ay, ay Erman, abi, baksanıza şunların tatlılığına. Ne kadar pırlantalar, ne kadar şekerler. Şöyle takayım istiyorum. Gökhan'cığım, sen ayrıca bir tek taşsın benim için yani. Bunu bilmeni isterim.
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Sevalcığım, sana boncuk kalmadı. Ama olsun, olsun, üzme kendini. Nasıl olsa senin nazar değecek bir tarafın yok.
Kayınvalideciğim buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Buyurun çocuklar, siz de buyurun. Hoş geldiniz.
Öpeyim Kadir Bey amcacığım.
Berhudar ol evladım.
Ben de.
Hoş geldiniz çocuklar.
Seval ablacığım öpeyim.
Hoş geldin çocuğum. Geçin, geçin şöyle.
Gökhan abicim nasılsınız?
Teşekkür ederim Yarcan.
Öpeyim.
Çok teşekkür ederim Yarcancığım.
Where are you going, baby?
Sen burada kal baby. You stay here. Wait for me. Ben bizimkileri yan komşudan toparlayıp geliyorum. I will be back soon. Okay. Bye.
Bye, bye, bye. See you.
Neden bütün paketi çaydanlığın içine boşaltırlar ki? Sanki nelemin tomurcuk çayı bu be. Çay kaşığının yarısı kadar koysalar relax olmalarına yeterdi zaten. Aşırı dozdan çok fazla relax olacaklar şimdi. Bir de üstüne komşuya misafirliğe gittiler. İyice rezil olacaklar el aleme. Ondan sonra da sanki ben onlara kötü bir şey içirmişim gibi günlerce bizim kuzunun çenesini çektir artık.
<clears throat> Aa ne güzel çiçek. Kayınvalidem seradan anlar. Nedir bunun markası?
Papatya Erman.
Papatya. Ha.
Papatya.
Neden sarılık geçirmemiş hala? Bakıyorum.
Yo yo. Güzel olsun.
Siz orada rahat mısınız adostlar? Sanki biraz bodur kaldınız gibi.
Yo, rahatız.
Gayet iyiyiz, teşekkür ederiz.
Olsun, olsun.
İnanır mısınız Kadir Bey? Yani ben yemeğe başlamadan önce muhakkak 2 litre su içiyorum. Kesinlikle hamur işi yemiyorum. Çünkü artık yaşım itibariyle katlanamıyorum yani hamur işine.
Yarasın damadıma.
Teşekkür ederim kayınvalideciğim. Eksik olma. Teşekkür.
Çocuklar acıkmışlardır. Başlasak mı?
Aç mısınız yavrularım?
Yok. Biz çok aç değiliz anneciğim.
Buraya gelmeden önce çocuklarıma brokoli ve Brüksel lahanası haşlamıştım. Yumurcaklar onunla karınlarını doyurdular demek ki. <laughs> Ben hem yavrularımı hem beyimi hem vitamin hem mineral açısından en zengin besin öğeleriyle beslemeyi kendime bir görev bilirim. Bunun için saçlarımı süpürge ederim adeta. İşte örnek bir ev hanımı olmak böyle bir şey Kadir Bey.
Seval, abi hanıma bak da sen de biraz örnek al kızım.
Deveye sormuşlar niye boynun eğri? O da demiş ya dolmuştan yeni indim diye. Onun ifadesini eder gibi değil mi?
Aa, benim motor nereye gitti ya? Ben buraya bağlamamış mıydım motoru sabah? Aa, motoru götürmüşler. Motoru götürmüşler, mahvoldum ben. Eyvah, ne yapacağım ben ya? Polis aramam lazım.
Kayınvalideciğim Haydari.
Bayılırım Haydariye'ye.
Yalnız pardon, biraz yoğurdun suyunu almam lazım. Yani buna dikkat etmek lazım. Çok bekletmemek lazım bu menüyü. İlk önce bunu vermek lazım.
Abiye, mükemmel kızım benim. Böyle bir koca seçtiğin için seninle gurur duyuyorum.
Ben de kendi kendimle ne kadar gurur duysam azdır anneciğim.
Erman Bey sizin gibi bir hanıma sahip olduğu için gerçekten çok şanslı.
İnanır mısınız Kadir Bey amcacığım? Yani her gün Yüce Rabbime şükrediyorum. Böyle güzel bir hanımefendiyi bana bağışladığı için. Eyüp Sultan'a gidip adak adıyorum.
Ben ise Erman gibi bir beyefendiyle evlenmiş olduğum için her gün kendi kendime kurşun döktürüyorum Kadir Bey amcacığım.
Ben de abiye.
Ben de Erman Kuzu gibi bir damada sahip olduğum için Kadir Bey haftada en az 3 kere gidip kurbanları kestiriyorum, fakir fukaralara dağıtıyorum.
Canım kayınvalideciğim, kalpten söylüyorum. İnanır mısınız? Yani sizi çok seviyorum. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ne iyi ettiniz de bize taşındınız.
Asıl sen benim canımsın canım. Canım, canım, canım.
Damat.
Efendim babacığım. Affedersiniz, sizi babam gibi gördüm gerçekten. Gerçekten.
Sen de Erman abinden biraz örnek al.
Fakat babacığım yani ben...
Allah'ım nasıl bir sevgiselidir bu böyle.
Kadir Bey amcacığım, izniniz olursa ben de bu saygıdeğer insana, enişteme sarılmak istiyorum.
Ben de.
Biz de.
Biz de.
Gel, gel. Adeta ahlak timsali. Gerçekten, gerçekten dünya güzeli bir insan. Yanağımdan öpeyim.
Eniştem benim, eniştem.
Aa, kayınvalideciğim, ben sizi hiç yakından <laughs> görmemiştim.
Kuzular ne kadar birbirlerine saygılı ve aile değerlerine bağlı. Muhteşem bir aile. Değil mi çocuklar? Bak şuraya Allah aşkına lütfen.
Yarcan, lan oğlum çelik makası buldum lan. Gel keselim şu kelepçeleri.
Aslında Kadir Beyciğim ben formuma çok dikkat ediyorum.
Dikkat değil Berrin Hanım. Dikkat.
Dikkat, dikkat ediyorum. Bu nedenle de çok az yemeye çalışıyorum.
Zaten belli oluyor efendim.
Kusura bakma Kadir Bey amcacığım. Arkada biri var. Ay pardon, kediymiş. Ben onu bahçede böyle garip bir hayvan olarak. O kimdi ya? Yani bir şey gördüm de. Yani kusura bakmayın, ben böyle pijamayla falan geldim. Yani ben bunu daha kreatif olarak, yani böyle daha doğal, daha mistik olması için yaptım. Yani özür dilerim pijamayla evinize geldiğim için. Damadınız Gökhan, kızınız Seval gibi böyle sahtekarca süslenip püslenip çıkmaları falan çok... Yani hadi gidelim Ermanlara falan. Yani o yahandiler var ya, bana çok gelmeyen bir şey yani. Bana çok sahtekar geliyor. Yani bence böylesi daha samimi, daha humanistçe bir yaklaşım bu.
Evet bence de Sevalcığım, böyle bir çabaya hiç gerek yoktu. Zaten ne kadar çabalarsan çabala hiçbir yere varamayacaksın.
Ama Gökhan'a ne giyse yakışıyor. Sen serbestsin Gökhan. İstediğini giy.
Çok, çok mersi.
<laughs>
Çok, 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 çok affedersin. Ben Yarcan'a bakmışım, sana değil. Yani senin çıplak olduğunu bilsem ben sana niye bakayım? Sapık mıyım ben? Ha, bu arada sapık demişken Yarcan nerede?
I don't understand what you're saying. Who are you?
Who are you?
Vay be. Bu defa da turist düşürmüş bizim sapıkların efendisi. Ha, kesin banyodadır bu. One minute. Ay. Çok sorry. Yarcan! Yarcan! Yarcan!
Böyle bıyığın üstünde iz oluyor, onu çok sevmiyorum yani. Bir de <laughs> biliyorsunuz o çok tatsız duruyor. Abiyeciğim salatayı uzatabilir misin hayatım?
Tabii Erman'cığım.
Canımsın. Teşekkür ederim bir tanem.
Ben teşekkür ederim asıl hayatımın manası. Salatanın suyuna banmak için ekmek ister misin aşkım?
Yok sağ ol, almayayım Barbie'm. Hamur kullanmıyorum biliyorsun Barbie'm.
Ay bana Barbie mi dedin Erman? Benim beyim hayatta ağzına hamur sürmez.
Eskiden kullanıyordum ama şimdi bıraktım. Kafa büyüdü tabii zamanla.
Erman'cığım baksana ne katladım.
O ne? Öküz mü?
Hayır Erman, ördek.
Ha evet, ördeğe benziyor. Çok özür dilerim. Ördeğe benziyor tabii. Kafayı böyle oval görünce <laughs> çok güzel olmuş. Çok zarifsin, çok incesin, çok güzelsin.
Canım benim.
Sen de benim canımsın. Seni çok seviyorum.
Balım.
Bebeğim.
Ya Gökhan'cığım bu kuzuların bu akşam nesi var böyle? Ya neden hiç iğrenç değiller?
Hiç bilmiyorum bir tanem. Hiç bilmiyorum.
Erman yapma çocukların önünde.
Hayatım ne yapayım? Çok seviyorum seni. Dayanamıyorum.
Ben de dayanamıyorum Ceylan gözlüm.
Yavrum bir tane.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.